Artık ticaret dönmüyor eskisi gibi.
Çalışmalarımızı beğenip destek olmayı ihmal etmeyin. Biliyorsunuz değerli güzel yorumlara mümkün mertebe geri dönüş yapıyorum. Yorumlarınızı da inşallah aşağıda belirtirseniz, yorumda bulunursanız fikirlerinize değer veriyorum, önemsiyorum. Kendinize iyi bakın. Selamünaleyküm Soner abi.
Aleykümselam abi.
Konya Araba Pazarı'ndayız bildiğiniz gibi.
Evet abi.
Pazarın durumu nasıl? Elinizde güncel satılık araç var mı? Siz ne düşünüyorsunuz abi?
Abi şu an dükkanımızda var, güncel araçlarımız var ama bu haftalık sadece iki tane araç getirdik bayram dolayısıyla. Birazcık piyasa durgun abi. Ondan sonra piyasa biraz sıkıntılı abi ya. Piyasa durgun. İki araç getirdik. Aracımız 2001 model Kangoo 1.9. Piyasanın uygunu dedik abi. 195 lira fiyat isteriz. Aracımızda tek parça değişen 217 bin kilometrede.
Buna 195 fiyat belirtmişiz.
Evet abi.
Şurada
Aracımızın motoru yürüyen zımba abi. 98 model Uno'muzu getirdik bir de abi. İki parça değişen var. Tavan boyasız. Bunun da aynı şekilde abi motor yürüyen zımba.
185 bin fiyat yazmışız buna.
Evet. Evet abi. Fiyatlarımız gayet uygun abi. Piyasa çünkü aşırı derecede düşüş var abi. Millet şimdi parasını farklı yerlerde kullanıyor abi. Artık ticaret dönmüyor eskisi gibi. Allah'tan hayırlısı her şeyin.
Bu iki araç için bir numara alalım abi.
0538 794 91 65 Bektaş Otomotiv. Yerimiz Anem Otel'in karşısında abi.
Teşekkür ederim Soner abi.
Rica ederim abi.
2014 model 320 iED aracınızla karşınızdayız. Aracımızda rekore koltuk, sunroof, NBT ekranımız mevcut. Aracımızın sıfır lastikleri yenidir. Aracımızda 188.000 kilometrede bir buçuk parça lokal boyası, harici hatası değişensizdir.
Şurada bir ezilme gibi bir şey gördüm abi. Darbe.
Burada boya olmasın diye ellemedik. Eğer şeyse sorulsa yaptırılır. Aracımızın fiyatı 1320 liradır. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.
Kilometre ne gözüküyor abi? Dikkat etmedim.
188 binde.
188 bin.
Evet.
Bu güzel araç için bir numara alalım abi, iletişim numarası.
Tabii ki. 0554 662 çift 030 numaradan iletişim kurabilirsiniz.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim efendim. Merhaba arkadaşlar. Bugün Alfa 146 ile karşınızdayız. 1.6 boxer motorudur, tutulan motordur. Aracımız 262.000 kilometrede, kliması aktif değildir ama kliması vardır. Aracımız ön iki cam otomatik. Aracımızda tavan hariç boya vardır.
Aracın hasar kaydı, kaza durumu nedir abi?
Aracımızda 2-3 parça değişen çıkar. Hasar kaydını bilmiyorum, sorgulamadık. Türkiye'nin en uygun fiyatına vereceğiz. 150 bin liraya veriyoruz pazarlıksız.
150 bin lira.
150 bin lira.
Kilometre 146 bin diye.
Yok, 146 modeli, kilometresi 262 bindi.
Ha, 146. 260.
262 binde Türkiye'de 150 bin liraya yok. Çekme belgelisini veriyorlar.
Buna bir numara alalım abi.
554 662 çift 030 numaradan ulaşabilirsiniz bana.
İsim neydi abi?
Mevlüt Erkek.
Mevlüt abimize o numaradan belirtmiş olduğu şekilde ulaşabilirsiniz. Şöyle aracın içini de çekeyim. Fiyatı her bütçeye hitap ettiği için içini göstermeyi bu şekilde.
Koltuğunda yırtık, sökük vesaire yoktur. Sigara izmariti. İçi dışından daha temizdir, onu söyleyeyim abi.
Selamünaleyküm öncelikle. Hayırlı satışlar. Aracımız 2006 model 1.7 Opel Combo dizel 385 bin kilometrede. Değişen bilmiyoruz. Tavan hariç boyaları, bel altı boyaları olabilir. Muayene bir araç. O yüzden rakamını uygun tuttuk. Bu şekilde.
İED paketi abi. Sportline. Orada şöyle bir şey oldu.
Bir numara alalım abi bu güzel combo için.
Tabii. 554 381 09 18.
Son rakam ne dedik abi?
235 TL abi.
2020 model Ford Courier 1.5 Titanium Plus en dolusu. 69 binde hata boya yok. Orijinal bir araçtır. Yedek anahtar, kitapçığı, her şey mevcut. Muayyer. İstediğiniz usta ekspere muayyerdir. Fiyat olarak da 775 düşünüyoruz.
Hasar kaydı var mı aracın abi?
Hasar kaydı yok kesinlikle. Orijinal bir araçtır. Hasar kaydı masar kaydı yok.
Bir rakam bir de numara alın, iletişim numarası abi.
0536 676 94 02. Fiyat olarak 775 düşünüyorum ama pazarlık vardır. Aracın muayyer, orijinal, hatasız. Yedek anahtarı, kitapçığı, her şey mevcuttur.
Başka araç var mı elinizde abi?
Titanium var. Elimde iki tane de araç var.
Bakabilir miyiz abi?
95 model Toyota Corolla. XLI, klimasız, iki cam otomatik. 95 model araç. Bir değişenli.
Boya var mı bu araçta?
Boya var. Komple boyalı.
95 model Toyota için rakam ne istiyoruz abi?
Rakam 305 deriz.
305. Az önceki numara bunun içinde geçerli.
Aynı geçerli. Numara bunun için de geçerli.
Teşekkürler abi.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Merhabalar. Aracımız BMW E36 Cabrio. 98 model. 2.8 motor. Değişen hasar kaydı hiçbir şey yok. Gayet güzel bir araç.
Boya var mı araçta?
Araçta boya var. Rengini kırmızı yaptık. BBC jantlarımız var. Şöyle bakabilirsiniz.
Derilerinin durumunu da görelim abi. Açmanıza gerek yok. Ben şuradan hemen. Araç ne zamandır sizde abi?
Araç yaklaşık bir seneye yakındır bizde. Her şeyini yeniledik. Komple boyattırdık. Rengini kırmızı yaptık. Jant lastikleri hepsi yeni.
Masrafı var mı aracın?
Ufak tefek keyfi döşeme masrafı var. Ayrıyeten içerisinde teyip sistemimiz, arkasında amfimiz, woofer'ımız hepsi var.
Buna güzel bir rakam, bir de numaranız var herhalde burada belirtmişsiniz.
Var, numaramız da var. Fiyatımız 850 lira. Pazarlık olur. Numaramızı da buradan söyleyelim. 532 66 77 88 0. Böyle de bir güzel numarayla bize ulaşabilirsiniz.
1985 Renault TSV. 1985 model, 90 yılında babam rahmetli almıştı. Ondaydı.
Öyle mi? 40 senedir bu araç sizde mi?
40 sene oldu. Evet. Yani 40 yaşında 35 sene bizde.
Ha, özür dilerim.
35 sene.
Aracın şey yanında biraz manevi yönü var herhalde.
Yani tek araba kullandı. Hiç değiştirmek istemedik rahmetli.
Şu kilometre orijinal mi abi?
Yok yani orijinal değil ki bu hani 99 binde sıfırlıyor ya. O yüzden yazdık yani 250 yazdık yani.
Ha, doğru. Belki kullanmamışlar diye. Aracın iç mekaniği bu şekilde. Bu araca fiyat ne dedik abi son olarak?
115 istiyoruz. Çünkü alan kişi de biraz masraf edecek yani o yüzden.
Kaputu görme imkanımız var mı abi?
Tabii tabii.
Hayırlı pazarlar diliyorum abi.
Teşekkür ederim. Size de hayırlı günler.
2000 model 1.6 Signo 230 bin kilometre orijinal, muayenesi sıfır. Fiyatı 268 milyar. Aracımız genel olarak her şeyle ortadır. Fiyatı da o yüzden caziptir. Kilometresi orijinaldir. Motoru, kasası her şey ortadır.
Araçta boya var gibi, komple boyalı araç.
Komple boyalı abi. Evet.
Hasar kaydı var mı?
Hasar kaydı 500 TL var. Önemli.
268 bin demişiz bunun fiyatını abi.
Evet, çok uygun. Piyasa değerinden 70-80 milyar aşağı.
Bu da yakışıklı abimin numarası. 2000 model.
Komple boyalı.
Gayet
Değişenleri çıkar. Fiyatını cazip tutur.
fiyatı.
Şahin Doğan parası zaten.
Bu araçta mı sizde abi?
O da bizde. Onun da aynı emsallerine göre 50-60 milyar aşağı fiyatı. 2005 B6 A4 1.6 Alize motor. Bunda da 3 parça değişen, tavan hariç boyalı. Motoru yürüyeni güzel, 370 binde. Bu aracımız da aynı emsallerine göre uygun. Tavan hariç boyalı. Tavanında kaplaması var. 3 parça değişeni var. 365 binde, fiyatı 345 milyar. Emsallerine göre 50-60 milyar aşağı. Lastikleri 0, 4 lastik. Şöyle yerden gazajdan alırsan hocam. En azından.
Bu iki araç sizde, doğru mu abi?
Evet, ikisi de bizde abi.
İsminiz neydi abi?
Adem.
Adem abi. Teşekkür ederim abi. Pazar ile alakalı söylemek istediğim bir şey var mı? Pazar durumu nedir? Müşteri var mı? Ticaret oluyor mu?
Yatağın seyrediyor. Artık önceki yüksek fiyatlar, şişme, yani bu işi sadece esnaflar yapıyor artık. O arada yapanlar artık elendi. Biz böyle daha iyiyiz.
Öyle mi?
Bak bu araçları bu şekilde uyguna verebiliyoruz. Vatandaşlarımız yararlanıyor. Böyle daha iyi oldu yani bizim için. En azından sadece işi bilenler yapıyor artık.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Fiat Fiorino 1.3 Multijet, Euro 5 motor, en sorunsuz motor. Hatasız, boyasız, değişensiz. Düşük kilometre 154 binde. Herhangi bir kazası yok. İçerisi tertemiz, bakabilirsiniz. Araç 4 yıldır bizde. 4 yıldır 20.000 kilometre yol yaptık sadece. En ufak bir hasar kaydı, değişen boya, hiçbir şey yok.
Araçtan memnunsunuz.
Memnunuz. Biz nakit ihtiyacını satıyoruz. İşte ev işimiz olduğu için, nakit ihtiyacı olduğu için satıyoruz. Bu şekilde araç.
Buna bir 468 bin lira dedik.
Evet.
Bir iletişim numarası alalım abi.
0551 111 77 45.